Hızlı bir şekilde anlatacağım çünkü devamlı olarak problem yaratıyor. Şimdi şöyle ki ben normalde birkaç günlük video ayarlayacaktım size. Ve bu yüzden de video çekmeye başladım. Ama nedense videolar devamlı olarak 1 dakika 6 saniye sonra kapanıyor, kayıt almıyor. Ben de devamlı olarak bununla uğraşmaktan sıkıldım açıkçası. Birkaç gün boyunca bunu düzeltebilirsem düzelteceğim, düzeltemezsem olmayacak. Yani yapabileceğim şu anlık hiçbir şey yok. Bir türlü düzgün bir şeyler çekemiyorum, hiçbir şey olmuyor. Bir video için 4-5 kez falan tekrardan sil yükle sil yükle yaparaktan bir düzeltmeyi denedim. Gene olmadı. O yüzden çok üzgünüm. Ama birkaç gün, hatta birkaç hafta dahi olabilir. Bunun ne zaman düzeldiğine bağlı. Yani ne zaman düzelirse o zaman ben size tekrardan video atabileceğim. Üzgünüm. Ama benim de şu anda elimden hiçbir şey gelmiyor. Yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden sağlıcakla kalın yani, ne diyeyim, yapabileceğim hiçbir şey olmadığına göre. Siz artık kanalı birazcık hafiften bir can tutmak için eski videoları biraz izlerseniz yani çok daha mutlu olacağım. Çünkü sonrasında izlemeler aşırı düşüyor falan. Yani ben de böyle bir şey istiyor muyum? Yani aslında yapmasanız da olur yani, çok da problem etmem. Ya sonuçta çok fazla izleneyim veya herkes beğensin, abone olsun diye bir şey yapmıyorum yani, ben öylesine çekiyorum. O zaman hadi görüşürüz.